Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir Atalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abone çekilişimiz var. Arkadaşlar bir video göstereyim. O çekilişimi bir göstereyim 2 dakika. Ondan sonra çekiliş şartlarını söyleyeyim. Bak arkadaşlar videomu şu an videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi o gösteren videoyu göstereyim. Evet arkadaşlar, bu çekilişimizde Black Queen ilginç bilgiler kazanmıştı galiba, hatırlıyorum. Arkadaşlar o yüzden de şimdi bu çekilişimizde onlar katılmasın. Yani beni keşfedenler ve normal benim abonelerim, yani benim abonelerim ve beni keşfedenler o kadar katılsın arkadaşlar. Yani kazanamayanlar çekilişim hayranlarım. Ve arkadaşlar çekilişin şartları açıklama kısmına koyacağım. Ben geri videoda söyleyeyim. Videoda şartlarımızı açıklamada görebilirsiniz. Ben koyacağım yani bu videoyu attığımda. Ben geri videoda söyleyeyim de tekrardan. Birincisi abone olmak bana. İkincisi like atmak ve bu arada abone olunca da bildirim zillerini açmak, bu arada unuttum. Sonra da bir de like atmak, o kadar yani. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de var bana. Bu çekilişi yani like atmak demek istedim. Ve çekilişimiz ne zaman açıklanacak? Bunu herkes merak ediyor. Arkadaşlar çekilişimiz 100 abone de açıklanacak arkadaşlar. Artık 100 aboneye geçiş yapmamız gerekiyor. Güzel bir gelişme sağlayacağız arkadaşlar. Artık bir 100 abone olalım artık, değil mi? Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.